Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün işçi problemleri, ösym tarzı sorularla problemler kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk soruyla başlayalım. Dikdörtgen şeklinde ve genişliği dokuz metre olan duvarın beş metre genişliğindeki kısmını Sezer ile Sezgin, yani burayı kim boyuyor arkadaşlar? Sezer ve Sezgin. Kaç dakikada boyuyorlar arkadaşlar? dört dakikada. Tamam. Burada devam edelim. Sezer tek başına iki metre genişliğindeki, yani burayı sekiz dakikada. Burayı da arkadaşlar kim boyuyor? Sezer. Kaç dakikada boyuyor? sekiz dakika. Şimdi burada arkadaşlar ilk dikkat etmeniz gereken yeri söylüyorum. İkisinin de yüksekliği aynı olduğu için olayı değiştirmeyecek. Hiç yokmuş gibi düşünün. Yani bu adamlar aslında şu duvarı boyamamışlar da sanki beş metre uzundaki bir çubuğu boyamışlar. Bu arkadaş da sanki burayı boyamamış da iki metre uzundaki çubuğu boyamış gibi işlem yapabilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi de şu arkadaşlar. Bu tarz sorularda ortak bir nokta bulmamız gerekiyor. Ne demek ortak nokta? Ya bu beş ile iki genişletip onda birleştireceğiz ya da ben daha doğrusu şunu yapıyorum. beş metreyi dört dakikada boyuyorsa bir metreyi x dakikada. Ne kadar dakikada boyar arkadaşlar? İkisi beraber bir metreyi dört bölü beş dakikada boyar. Aynı şekilde burada Sezer iki metreyi sekiz dakikada boyuyorsa o zaman bir metreyi arkadaşlar dört dakikada boyar. Burada hemen şu işlemi yapalım. bir metreyi Sezer kaç dakikada boyuyor arkadaşlar? dört dakikada. Sezgin'i bilmiyoruz. Sezgin de A dakikada boyasın. Şimdi o zaman soru şu. Beraber bir bölü A artı bir bölü dört. Yani bir metreyi beraber kaç dakikada boyamışlar arkadaşlar? dört bölü beş dakikada. Eşittir bir. Düzenle burayı arkadaşlar. dört bölü beş A artı bir bölü beş eşittir bir. bir bölü beşi karşıya at. <clears throat> dört bölü beş A eşittir bir eksi bir bölü beş. Düzenlediğimizde ne çıkar arkadaşlar? dört bölü beş A eşittir dört bölü beş. A buradan ne çıkar? bir. Bu A'nın anlamı neydi arkadaşlar? Sezgin bir metreyi bir dakikada boyuyor. bir dakika. Peki Sezgin'in boyamasını istediği yer ne kadar arkadaşlar? Tamamı dokuzdu. beş burada, iki burada. O zaman şu mesafede iki metre. iki metreyi arkadaşlar, yani şu mesafeyi kaç dakikada boyar? Onu soruyor. E bir metre bir dakikada boyuyorsa iki metreyi arkadaşlar haliyle iki dakikada boyar. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Soru iki ile devam ediyoruz arkadaşlar. Tabloda aynı işte çalışan eşit kapasiteli iki grup işçilerin sayıları, bu işçilerin günlük çalışma saatleri ve yaptıkları iş oranları verilmiştir. Buna göre A değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada diyelim ki bir işçi bir saatte x parça iş yapsın. Birinci var arkadaşlar, iki işçi var. Her biri saatte x iş yapıyorsa o zaman bir saatte ikisi beraber iki x iş yapar mı? üç saat çalışıyorlar. üç çarpı iki x ne yapar bu da? altı x.
İşin altı x'lik kısmını yapmışlar. Peki bu işin altı x'lik kısmı tüm işin kaçta kaçı arkadaşlar? Tüm iş ne olsun? A olsun. Şuraya yazalım. Tüm iş A olsun. O zaman A bölü dört neye eşit olacak arkadaşlar? altı x'e. Aslında tüm iş yirmi dört x'miş. Peki hemen ikinci satıra geçelim. İşin beş bölü altısı mı yapılmış? Evet. Tüm iş neydi? yirmi dört x'ti. Çarptım böldüğümde ne çıkar burası? yirmi x. Yani işin yirmi x'lik kısmını yapmışlar bunlar. İkinci satırda. Ne var burada? A tane işçi var. Her biri saatte x iş yapar. A x iş yapar bir saatte. beş saat çalışmışlar. O zaman beş çarpı A çarpı x'in sonucu ne x olacak arkadaşlar? Yapılan tüm iş yani yirmi x. Burada x'ler gitti arkadaşlar. beş A eşittir yirmi. A burada ne çıkar arkadaşlar? dört olarak karşımıza çıkar. O zaman doğru cevap arkadaşlar B şıkkı olur. Soru üçle devam ediyoruz arkadaşlar. Akıllı telefonda bulunan uygulamalar ile yönlendirilen ve çalışma hızları sabit iki farklı robotun bir evin tamamını tek başına temizledikleri kısımların iki ayrı zamana ait görüntüleri aşağıda verilmiştir. Bakalım arkadaşlar, yorumlayalım burayı. Saat kaçı gösteriyor? on sekiz sıfır biri. Temizliğe başlama saati on altı yirmi beş. Ne kadar geçmiş arkadaşlar? Çıkarma işlemi yaptığımızda doksan altı dakika. Peki doksan altı dakikada ne kadar temizlemiş arkadaşlar? Evin yüzde kırkını. Buraya baktığımızda temizliğe başlama saati on iki yirmi. Kontrol edildiğinde saat kaç arkadaşlar? on iki kırk. Yani yirmi dakikada. Ne yapmış yirmi dakikada ama evin yüzde yirmi beşini temizlemiş. Devam edelim soruya. Yukarıda verilenlere göre bu iki robot aynı anda çalıştırmaya başladıktan kaç dakika sonra evin yüzde kırklık kısmını temizlemiş olur? Şimdi arkadaşlar burada soru şuna dönüyor aslında. Bu arkadaş yüzde kırkını kaç dakikada temizler? Bu arkadaş yüzde kırkını kaç dakikada temizler? Onları bulup sonra sanki bu işi beraber kaç dakikada yaparlar sorusuna dönüşüyor. E zaten bu yüzde kırkı belli, doksan altı. Bizim burayı bulmamız lazım. Hemen burayı bulalım. Şurada işlem yapalım. yüzde yirmi beşini yirmi dakikada yapıyorsa arkadaşlar yüzde kırkını x dakikada. İçler dışlar yaptığımızda sekiz yüz eşittir yirmi beş x. X burada ne çıkar arkadaşlar? otuz iki çıkar. Yani bu arkadaş yüzde kırkını otuz iki dakikada, bu arkadaş yüzde kırkını doksan altı dakikada. bir bölü doksan altı artı bir bölü otuz iki çarpı t eşittir bir. Payda eşitleyelim, bunu üç ile genişletelim. bir artı üç bölü doksan altı çarpı t eşittir bir. dört t bölü doksan altı eşittir bir. T burada ne çıkar arkadaşlar? yirmi dört olarak karşımıza çıkar. Yani bu iki robot beraber arkadaşlar Evin yüzde kırkını kaç dakikada süpürürlermiş ya da temizlerlermiş? yirmi dört dakikada, doğru cevap C şıkkı. Soru dörtte devam edelim arkadaşlar. Aynı çalışma hızına sahip belli sayıdaki işçilerin bir işi bitirme süreleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şimdi grafiği inceleyelim arkadaşlar. Yatay eksende saat var, dikey eksende işçi sayısı. Örneğin bu birinci grafik, sütun grafiği ne anlama geliyor? Ne diyor? yirmi dört tane işçi arkadaşlar A saat çalışarak bu işi bitirmişler. Şimdi biz diyelim ki bir işçi bir saatte X parça iş yapsın arkadaşlar. O zaman yirmi dört işçi A saatte o zaman yirmi dört A X, yani işin tamamı aslında bu da diyebiliriz arkadaşlar. İşin tamamı diyebilirsiniz. Şimdi ikinci sütun grafiği ne anlama geliyor? Şu ifade. yirmi işçi A artı on saatte çalışarak bu işi bitiriyor. O zaman yirmi dört A çarpı X eşittir aslında yirmi çarpı A artı on çarpı yine X. Hemen burada sadeleştirme işlemlerini yapalım arkadaşlar. X'ler gider. Bunu dörde böldüğümde altı, bunu dörde böldüğümde beş. altı A eşittir arkadaşlar beş A artı elli. İçeri dağıttığımda A burada ne çıkar? elli olarak karşımıza çıkar. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? on beş işçi B saat çalışarak on beş çarpı B çarpı X kime eşit olacak aslında? yirmi dört A X'e. yirmi dört çarpı A çarpı X. E, A'yı bulmuştuk zaten. Bunları yerine yazalım. X'ler gitsin. on beş çarpı B eşittir yirmi dört çarpı elli. Sadeleştirme işlemi yaptığımda beşe böldüm, beşe böldüm, üç B yirmi dört çarpı on. üçe böldüm. B burada ne çıktı arkadaşlar? seksen olarak karşımıza çıktı. Şimdi A bölü B tane işçi. beş pardon. A neydi? elli idi. A elli bölü beş ne yapar? on tane işçi. Tamam. on çarpı üç çarpı B. B seksendi zaten. üç çarpı seksen bölü sekizden. Yani otuz saat çarpı X. Yapılan iş ne oldu arkadaşlar? üç yüz X oldu. Peki işin tamamı kaç X'ti? yirmi dört A X. yirmi dört çarpı A elli idi zaten çarpı X. Sadeleştir X bölü yirmi dört, o da eşittir bir bölü dört olarak karşımıza çıkar. Ama soru beşte devam ediyoruz arkadaşlar. Bir oto yıkamacıda çalışan Nuri ve Cemal'in bir otomobili yıkama ve silme süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Nuri ve Cemal aynı anda başlayıp birlikte arabayı yıkayıp sileceklerdir. Bir araba arkadaşlar. Buna göre bu arabayı birlikte kaç dakikada yıkayıp silebilirler? Şimdi önce arkadaşlar burada ikisi beraber tabii ki önce yıkayacaklar bu arabayı. Yıkadıktan sonra silecekler.
O zaman beraber yıkama süreleri diyelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? bir bölü on iki artı bir bölü on sekiz çarpı t eşittir bir. Payda eşitle bunu üç ile bunu iki ile ne olur arkadaşlar? beş t bölü otuz altı eşittir bir. T buradan ne çıkar? yedi virgül iki dakikada bunlar arabayı yıkarlar. Şimdi beraber kaç dakikada bu arabayı silerler arkadaşlar? Yine beraber silme diyelim. bir bölü sekiz artı bir bölü on iki çarpı bu sefer x diyelim karışmasın eşittir bir. Bunu üç ile bunu iki ile genişlettiğimde arkadaşlar ne yapar? beş bölü yirmi dört çarpı x eşittir bir. beş x eşittir yirmi dört, x eşittir dört nokta sekiz. yedi nokta iki dakikada yıkadılar. dört nokta sekiz dakikada sildiler. Ne yaptı arkadaşlar? Toplam on iki dakikada beraber bu arabayı yıkayıp silebilirler. Doğru cevap o zaman arkadaşlar C şıkkı. Soru altı ile devam ediyoruz arkadaşlar. İrem'in cep telefonunun şarjı telefonu kullanırken ve kullanmazken birbirinden farklı sabit hızlarla dolmaktadır. İrem telefonu tamamen boş iken telefonu kullanmadan şarj ettiğinde yüz yirmi dakikada yüzde seksen şarj olmuştur. Şimdi burada arkadaşlar yüz yirmi dakikada yüzde sekseni doluyorsa yüzde yüzü kaç dakikada dolar onu bulmamız lazım aslında. İçler dışlar yaptığımızda bu ne çıkar arkadaşlar? yüz elli dakika çıkar. Peki bu hangisi? Kullanmadığı zaman. Kullanmazsa. Bir de ne var? Şarj olurken kullanırsa. Orada ne olmuş arkadaşlar? yüzde seksen de kullanmaya başladı. Ne kadar kaldı dolmasına? yüzde yirmi. yüzde yirmisini kaç dakikada doldurmuş arkadaşlar? altmış dakikada. O zaman soru şu. altmış dakikada yüzde yirmisi doluyorsa yüzde yüzü A dakikada diye. Buradan da A ne çıkar arkadaşlar? üç yüz. Devam edelim soruya. Buna göre telefonu kullanırken şarj olma hızının, telefonu kullanırken neydi arkadaşlar? Bu. üç yüz dakikada doluyor. üç yüz dakika yol problemi gibi düşün arkadaşlar. Yol problemi neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi dakikamız üç yüz çarpı hızına V bir diyelim. E aynı yol dolması gerekiyor, öyle düşünün. Kullanmadığı zaman hız kaç dakikada doluyor? yüz elli. yüz elli çarpı bu da hızı V iki olsun. Bizden ne istiyor burada? V bir bölü V iki istiyor. Hemen oranlayalım arkadaşlar. V bir bölü V iki yapmak için burayı V ikiye böldüm. Burayı da üç yüze böldüm. Yani her tarafı üç yüz V ikiye böldüm. V ikiler gitti. V bir bölü V iki eşittir yüz elli bölü üç yüz, o da eşittir bir bölü iki. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Soru yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çağatay bir işi üç x günde, Mert aynı işi iki y günde bitirmektedir.
X ile Y arasında X çarpı Y eşittir on iki X artı sekiz Y bağıntısı varsa ikisi birlikte işi kaç günde bitirir? Şimdi önce ikisi beraber bu işi kaç günde bitirir? Denklemini bulalım. Denklemimiz neydi? bir bölü üç x artı bir bölü iki y çarpı t eşittir bir. Düzenleyelim bunu. Paydası iki y ile bunun paydasını üç x ile düzenlediğimde ne olur arkadaşlar? iki y artı üç x bölü altı x y çarpı t eşittir bir. Şimdi burada arkadaşlar bu ifadeyi kullanmamız gerekiyor. X çarpı y demiş burada. Her tarafı biz ne yapalım arkadaşlar? E, dört ile sadeleştirelim. X çarpı y bölü dört eşittir üç x artı iki y. Amacımız buradaki ifadeyi yerine yazmak. O zaman üç x artı iki y aslında neye eşitmiş? X çarpı y bölü dörde. Yazalım yerine arkadaşlar. X çarpı y bölü dört bölü altı x y çarpı t eşittir bir. Bunun paydası yazılmadığı için kaçtır arkadaşlar? birdir. O zaman x çarpı y bölü dört çarpı bir bölü altı çarpı xy çarpı dışarıda ne vardı arkadaşlar? T. X çarpı y'ler gitti. bir bölü yirmi dört çarpı t eşittir bir. T burada ne çıkar arkadaşlar? yirmi dört olarak karşımıza çıkar. Doğru cevap D şıkkı. Güzel bir soru. Evet arkadaşlar, işçi problemi ösym tarzıyla bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar hız problemlerine devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edip bildirimleri açalım. Hoşça kalın, başarılar.